Merhabalar, ben Tansel Hoca. Arkadaşlar 17. yüzyıl duraklama dönemi ile alakalı konu kavrama testlerine geçmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki YouTube videolarımızda 17. yüzyıl duraklama dönemini hem siyasi hem ıslahatlar kısmını işledik ve bitirdik. Şimdi ise arkadaşlar bir video ile ortalama 20-30 soru çözüp konu kavrama testi yapacağız. Benim çözüm taktiklerime bakın. Daha önce gelmemiş sorulara da ağırlık verdim. Özgün sorulardır arkadaşlar. Tam da ÖSYM kalıbı. TYT, AYT ve KPSS için ideal olacağını düşünüyorum. Haydi gelin birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemi olarak adlandırılmasının en önemli nedenini sormuş arkadaşlar. Neden bu döneme duraklama diyoruz? Buna bakacağız. A'da yeni fetihlerin tamamen durması, imparatorluğun askeri ve siyasi üstünlüğünü kaybetmeye başlaması, Avrupa devletlerinin Osmanlı'yı işgal etmesi, bilimsel çalışmaların sona ermesi, halifeliğin Osmanlı'dan alınması ki son şık saçma olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar fetihlerin durma noktasına girmesi ve Osmanlı Devleti'nin gidebileceği maksimum yere kadar gitmiş olması duraklamanın temel sebebidir. En önemli nedenidir. Dolayısıyla biz eski gücümüzü kaybediyoruz. Arkadaşlar yeni fetihler duraklama döneminde tamamen durmadı. Biz gittik, gidebileceğimiz son noktaya kadar ulaştık ve sonra gerilemeye başladık. Yani toprak kaybetmeye. Dolayısıyla 17. yüzyılda tamamen fetihler durdu dersek yanlış olur. A şıkkı yanlıştır. İmparatorluğun askeri ve siyasi üstünlüğünü kaybetmeye başlaması doğru cevabımızdır. Duraklama döneminin en temel nedeni budur. Hem siyasi olarak hem askeri olarak hem ekonomik olarak hem de toplumsal olarak bir zayıflama sürecine girdik. Genel bir yargıdır arkadaşlar. İçerisinde içerikler de vermiştir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. Hadi diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi duraklama döneminin iç nedenlerinden biri değildir? İç nedenlerinden biri değildir. Tımar sistemi, tımar benim ekonomi modelimde iç neden. Ekonominin zayıflaması iç neden. Coğrafi keşiflerin Osmanlı ticaretini olumsuz etkilemesi. Arkadaşlar coğrafi keşifler dıştır. Biz yapmadık. İspanyol ve Portekizler yaptı. İstanbul'un fethinden sonra başladı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Merkezi otorite devletin otoritesini kastediyor, zayıflıyor. E'de de yönetimde liyakatin yerini rüşvetin alması demiş. Arkadaşlar bu da iç sebeptir. Bize değil dediği için C şıkkı doğrudur arkadaşlar. Evet. 1593-1606 yılları arasında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında yapılan ve sonunda Zitvatoruk Anlaşması imzalanan savaşın adı. Detay bir soru AGS'ye ya da alan hazırlanan arkadaşlar için özel hazırladığımız soru arkadaşlar. Daha önce müfredatta görmedik hiç. Geleceğine emin olduğum bir soru. Arkadaşlar direkt savaşın adını söylüyorum. Savaş uzun harp olarak nitelendirilen bir savaştır. Dolayısıyla zor bir sorudur. Diğerleri değildir arkadaşlar. Zitvatoruk Antlaşması Avusturya ile uzun savaş ya da uzun muharebeler sonrası imzalanmıştır. Bilginiz olsun. Evet, yine Zitvatoruk Antlaşması'nın 1606 önemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Zitvatoruk bir anlaşmanın zıttıdır. Hocam hangi anlaşmanın zıttı? Kanuni zamanında imzalanmış olan İstanbul Antlaşması'nın zıttıdır. Peki içeriği nasıldı? İstanbul Antlaşması'ndaki madde şuydu. Osmanlı padişahına artık denk sayılamayacaktı. Avusturya kralı bizim ancak sadrazamla denk sayılacaktı. Şimdi Zitvatoruk'la bunun zıttı oldu. Osmanlı padişahı ile Avusturya Arşidükü eşit olacak dedi. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla Ceyhan şıkkında vermiş. Osmanlı padişahının Avusturya İmparatorluğu'yla yani Arşidükü'yle protokol eşitliğini kabul etmesi doğru cevaptır. Avusturya bize karşı üstünlüğünü kabul ettirmiş oldu arkadaşlar. Daha doğrusu eşit oldu. Bilginiz olsun. Evet. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin İran ile yaptığı savaşların temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar İran diyorsa dindir. Tamam mı? İran'la savaşlarımızın temel sebebi İran'da hangi devlet kurulursa kurulsun. Tamam mı? Hangi devlet? Fars desin, Pers desin fark etmez. Ne derse desin. Zaten Pers İmparator TYT'ciler için var da. Daha yakınlara gelelim. Akkoyunlu diyorsa din. Safeviler diyorsa din. İran diyorsa din. Din yazmazsa Şii yazar. Bunu da yazmazsa mezhep yazar. Tamam mı? Bak hızlıca şıklara bakalım. Ticaret, Safevilerin Şii, cevap burada arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde yapacaksın soruyu. İşin kolaylaşacak. Yani bir soru kalıbı öğren. İran'la alakalı bir soru kalıbını öğrettim. Şıklarda din yazarsa dine atlıyorsun. Şii yazarsa Şii'ye, mezhep yazarsa mezhebe fark etmez. Hocam bir şıkta din var, bir şıkta Şii var. O zaman cümleyi iyi okuyacaksın. Ben şu anda gördüm. Mesela İran'ın halifeliği ele geçmesi. Hocam halifelik dinle alakalı. Hayır. Direkt din yazacak. Petrol kaynağı ekonomiktir. Basra Körfezi coğrafi terimden bahsetmiş. Dolayısıyla cevap Bursa. Evet, Nasuh Paşa Antlaşması ile Osmanlı Devleti İran'a hangi toprakları geri vermiştir? Arkadaşlar bu detay bir sorudur. Yayın evlerinde geldiği için ben de soruyorum. Tamam mı? Yayın evlerinde geliyor çünkü.
Bağdat, Revan, Nahçıvan, Kars, Tebriz, Musul. Net bilgi, doğrudan Revan ve Nahçıvan'ı Nasuh Paşa Antlaşması'yla geri veriyoruz arkadaşlar Osmanlı Devleti olarak. Evet, bir başka soruya bakalım. 1621 yılında Osmanlı Devleti ile Lehistan arasında yapılan Hotin Antlaşması'nın en önemli sonucu arkadaşlar, Hotin Antlaşması sonrası Lehistan hak iddia ettiği yerlerden vazgeçmiştir. Bursa şıkkında vermiş Boğdan ve çevresi, sadece Boğdan değil, Boğdan ve çevresinde hak iddia ediyordu. Bu anlaşma sonrası Lehistan iptal etmiştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Net bilgi olduğu için direkt şıkka gittim. Diğer şıklarda zaten videoyu izlerken okursunuz. 4. Murat döneminde İran'a düzenlenen Revan ve Bağdat seferleri sonucunda hangi anlaşma imzalanmıştır? Arkadaşlar Bağdat'ın kapısını açan Genç Osman vardı ya, 4. Murat'ın Yeniçerisidir Genç Osman. Tamam mı? 4. Murat'a yalvarıyor Genç Osman. Yeniçeri olan, şu padişah olan Genç Osman demiyorum. Yalvarıyor, beni de götür, beni de götür diyor. Arkadaşlar Yeniçeri ağası da dalga geçiyor Köse Osman'la, diyor ki bıyığına diyor tarağı takıp da diyor o tarak yere düşmezse o zaman diyor seni Bağdat seferine götürürüm diyor. Osman bu duruma çok içerliyor çünkü kösedir, bıyığı çıkmaz. Bu yüzden de çadırdan dışarı çıkar, Yeniçeri ağasının çadırından dudağını tutar, kemik tarağı batırır. Kan akarken er ola söz tuta, er ola sözün arkasında dura der ve Bağdat seferine 4. Murat helal olsun diyerek onu götürür. Hakkında ağıtlar yakılan Genç Osman budur arkadaşlar. Padişah olan değildir. Ağıt ne hocam? Bağdat'ın kapısını bir Osman açtı, Genç Osman açtı diye bir ağıtımız vardır. Maalesef oyun havası olarak oynanıyor arkadaşlar düğünlerde vesaire. Evet, peki bu şıklara baktığımızda Bağdat ve Revan seferleri sonrası hangi anlaşma imzalandı? Arkadaşlar Kasr-ı Şirin Anlaşması imzalanmıştır. Bilginiz olsun. Şimdi Kasr-ı Şirin'le alakalı bir sorumuz var. Kasr-ı Şirin Anlaşması ile aşağıdakilerden hangisi belirlenmiştir? Bu soruyu yazarken de zaten belirlenmiştir bilerek yazdım. Ne belirlenmiş kardeş? Sınır. Tamam mı? Buraya da yazdım. Bugünkü Türkiye ve İran sınırlarını çizen Kasr-ı Şirin Anlaşması'dır. Sınırlar ise Zagros Dağları'dır. Tamam mı gençler? Zagros Dağları.
Önemli bir anlaşmadır. Sıklıkla soruluyor. Notlarına kaydet. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen Celali isyanlarının temel nedeni nedir? Arkadaşlar ilk Celali isyanı yükselme döneminde Bozoklu, böyle hızlı yazıyorum söylediğim için, Celal tarafından çıkartılmıştır. Bozoklu Celal'in çıkartma sebebi ise topraktan ürettiği ürünün parasını devlete avarız adındaki vergi vermesidir. Sürekli olağanüstü durum vergisi olan avarız verdi verdi. Topraktan kazandığı kalmadı. İsyan etti. Bundan sonra gelen tüm isyanlara da, toprak kökenli isyanlara, köylü isyanlarına Bozoklu Celal'in adı verildi ve Celali oldu. O zaman Celali isyanlarının temelini tabii ki topraktır arkadaşlar. Burada toprakla alakalı bir şey vermemiş. Bak şurada ne demiş? Merkezi otoritenin zayıflaması ve ekonomik sıkıntılar. Toprak dediğim için ekonomik probleme geliyor. Dini demedik, yabancı kışkırtmalar demedik, padişahın yetkilerini kaybetmesi demedik. Halkın yönetim sistemini değiştirme isteği, zaten öyle bir şey yoktur arkadaşlar. Bu da bir diğer sorumuzdu. Evet, Celali isyanlarının sonuçlarından biri değildir diyor arkadaşlar. Anadolu'da asayişin bozulması, tarım üretiminin azalması, köyden kente artması, göçün artması, tımar sisteminin güçlenmesi, devletin otoritesinin sarsılması. Bir önceki soruda ne dedim? Celali isyanlar ne kökenliydi? Toprak kökenlidir. Toprak kökenli isyan başlarsa, köylü isyan ediyorsa o zaman tarım üretimi azalır mı? Azalır. Bölgelerde asayiş bozulur mu? Bozulur. Peki köyde durmak yerine şehre gider misin? Evet. Devletin otoritesi sarsılır mı? Evet. Tımar sistemi güçlenmez, aksine zayıflar kardeş. Çünkü tımar genellikle merkeze yakın köylerde olur. Unutma bunu. Tamam mı? Güzel soru. Kaydet bunu. Evet kardeş, bir diğer soru 17. yüzyılda Osmanlı maliyesinin, yani ekonominin diyor arkadaşlar. Böyle fantastik cümle yazmışım soruyu yazarken. Ekonomi. En önemli nedeni savaşların uzun sürmesi ve ganimetlerin azalması, halkın vergi ödemeyi reddetmesi, yabancı tüccarlara tanınan ayrıcalıklar, padişahların lüks harcamaları, tarım üretiminin durması. Arkadaşlar Osmanlı gibi büyük devletler savaşları uzun sürdürür ve ganimetleri azaltırsa tabii ki ekonomisi bozulur. Ama bir devletin ekonomik olarak güçlenmesini sağlayan en büyük gelişme Tarımdır kardeş. Bu günümüz ülkesi için de geçerlidir. Türkiye Cumhuriyeti için de geçerlidir. Eğer tarımda zayıflarsan, köylü ekmeği bırakırsa, hayvancılık biterse o zaman devlet çöker, ekonomi bozulur. Bak padişahın harcaması da var. Yabancı tüccarlara ayrıcalıklar da sebep olmuştur. Halkın vergiyi reddetmesi de var. E şıkkı haricinde en genel yargı Adana şıkkıdır ama tarım üretimi devleti maalesef bozmuştur ekonomik açıdan. Evet, Osmanlı Devleti'nde mali tımar sisteminin bozulması aşağıdakilerden hangisine yol açmıştır? Tımar sistemi köylünün ekip biçtiği, bir tane memurun vergileri toplayıp bir kısmıyla maaşını aldığı, bir kısmıyla asker yetiştirdiği, cebelü deriz, tımarlı sipahi deriz, asker yetiştirdiği sistemdir. O zaman gelin şıklara gidelim hadi. Bakın soruyu tekrarlıyorum. Mali tımar sisteminin bozulması hangisine yol açmıştır? Kapı kulu askerlerinin sayısının artmasına, eyaletlerde valilerin güçlenmesine, tımarlı sipahilerin sayısının azalmasına, donanmanın modernleşmesine, Yeniçerilerin tarıma yönelmesine. Dikkat! Kapı kulu Yeniçerilerin olduğu ocağın adıdır. Zaten iki tane Yeniçeri var. Bunlar cevap değil arkadaşlar. Yanlış cevap. Neden hocam? Tımar köyde olan bir yer. Arkadaşlar kapı kulu Yeniçeri merkezde olandır. Bunlarla alakası yoktur. Yöneticiyle alakalı bir durumdan bahsetmiyoruz kardeş. Köylüyle tarımla alakalı olan sistemden bahsediyoruz. Valiyle ne alakası var? Donanma dediğimiz deniz değil midir? Denizcilik. Ben köy dedim kardeş. Muğla'nın bir köyünden bahsetmiyorum ki. Dolayısıyla D şıkkımız da gitti. Cevap ne? Tımarlı sipahi sayısının azalması. Tımar bozulursa asker yetişmez. O yüzden de cevap Ceyhan arkadaşlar. Evet. Bir diğer soruya geçelim. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen bürokrasinin bozulması aşağıdaki uygulamalardan hangisiyle ilişkilendirilir? Arkadaşlar bürokrasiden kastımız siyasi hayattan bahsediyor devletteki. Siyasilerden bahsediyor. İltizam sisteminin yaygınlaşması, ihale kardeş bu. Rüşvet ve kayırmanın artması. Rüşveti kayırma, adam kayırmaca deriz ya. Biliyorsunuz zaten manasını. Lonca teşkilatının güçlenmesi. Lonca eşittir, kısaca yazıyorum, esnaf teşkilatı. Enderun Mektebi'nin kapatılması da 19. yüzyılda kapatılıyor. Memur yetiştiren devlete, bürokrat yetiştiren okulun adıdır.
Tamam mı? Ne zaman kapatıldı dedim? 19. Yani 1800'lü yıllar. Biz soruya bakalım, 17 diyor. Divan-ı Hümayun'da yetkilerin artması arkadaşlar, yetkiler Divan-ı Hümayun'da 17. yüzyılda artmadı. Böyle bir bilgi yok. Dikkat, A şıkkımız ihale ile alakalı, toprakla alakalı gitti. Esnaf teşkilatının bürokrasi ile alakası yok. Enderun Mektebi 19. yüzyılda kapatıldı, bu yüzyılda değil. Divan-ı Hümayun'un yetkileri arttırılmadı arkadaşlar. Örnek veriyorum, defterdarın yetkisi aynıydı zaten. Ya da Şeyhülislam'ın yetkisi aynı. Sadece Şeyhülislam'ın yetkileri hatta kısıtlandı, yani artmadı gibi. O zaman B'ye baktığımızda rüşvet ve iltimasın artması bozulmayı getirir. Zaten olumsuz soru kökünden de yola çıkarak ulaşabiliriz kardeşim, tamam. Evet, geliyoruz bir diğer soruya arkadaşlar. 4. Murat'ın iç isyanları bastırmak ve devlet otoritesini sağlamak için uyguladığı politika. Islahat, sert merkeziyetçilik, şeriatçılık, batılılaşma, özerklik. Arkadaşlar, şeriat dini hükümlere dayanır. Dolayısıyla 4. Murat dini hükümleri uygulayan bir ıslahat ya da düzenleme yapmamıştır. Dolayısıyla C şıkkımız gitti. Avrupa bu dönemde örnek alınmadı arkadaşlar. 4. Murat 17. yüzyıl. Biz şu an duraklamayı işliyoruz. Peki Avrupa ne zaman örnek alındı hocam? 18'de kardeşim. 1700 yıllarda. 1600 yıllarda Avrupa örnek alınmamıştır. Özellikle işte serbest dışta işte devlete bağlı öyle bir muhabbet de yok. Sert merkeziyetçilik. Evet arkadaşlar, 4. Murat sert merkeziyetçiliği uygulamıştır. Bu yüzden de hareketler yapmıştır. Islahat hareketleri yapmıştır. Nelerdir? Gece sokağa çıkma yasağı, içki ve tütün yasağı. İşte gece zaruri şartlarda çıkıyorsan bile el feneri kullanmadan çıkma gibi, el feneri kullanmak yasak gibi maddeler, bunlar sert merkeziyetçiliktir. O da niye? İsyanları bastırmak ve devlet otoritesini sağlamak maksatıyladır. Arkadaşlar A şıkkını boş bıraktım. Sebep bu bütün dönemi yani sadece 4. Murat'ı değil 17. yüzyılı kapsayan yargıdır. Burada sadece 4. Murat demesinin sebebi ise 4. Murat'ın sert merkeziyetçi olmasıdır. Eğer bu soru AYT'de gelsin veya KPSS'de gelsin, emin olun, emin olun bu soruyu çözecekler kalacaktır. Ters köşeye arkadaşlar düşecektir, ıslahat diyecektir diye tahmin ediyorum. Evet, 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde iltizam sisteminin yaygınlaşması aşağıdaki sonuçlardan hangisine yol açmıştır?
İltizam eşittir uzak bölgelerdeki toprakların ihale yoluyla kiralanmasıdır. Haydi şıklara bakalım. Vergi gelirlerinin düzenli toplanması, köylünün ağır vergilerle ezilmesi, tımar topraklarının genişlemesi, yerel yöneticilerin gücünün azalması, tarım üretiminin artması. Arkadaşlar iltizam sistemi yaygınlaşınca dikkat, iltizam eşittir ihaleyle bir adama toprağı ver. 10 yıllığına bana 300 bin liraya verdim. Ben de peşin olarak devlete 300 bini verdim. Ama ben buradan gelip halktan 17. yüzyılda 300 bin lira toplamıyorum 10 yılda. Örnek veriyorum, sallıyorum 600 bin lira topluyorum. %100 kar yapıyorum. Kardeşim bu yüzden de köylüye ağır vergi bindiriyorum. Tımar toprağı iltizamla ters orantılıdır. Vergiler düzenli toplanır mı? Evet toplanır ama bu devleti bağlamıyor. Şahsı, mültezimi yani iltizamı kazananı bağlıyor. Yerel yöneticilerin gücü azalmıyor. Aksine bu adamın gücü artıyor. Tarım üretimi artmıyor. Arkadaşlar bu yüzyılda tarım üretimleri iç isyanlardan dolayı azdır. Bilginiz olsun. Ve birazcık daha yorum sorusu, değişik bir soru kalıbı olmuş. Evet, bir başka soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu ocaklarının bozulmasının en önemli nedeni. Kapıkulu deyince ilk aklınıza gelen Kapıkulu ocağına mensup olan Yeniçeri'dir. Tamam mı? Yeniçeri ocağıdır. Bunun haricinde Cebeci Ocağı, Bostancı Ocağı, Umbaracı Ocağı, Lağımcı Ocağı, bir sürü Topçu Ocağı gibi bir sürü ocak var. Bunlar sadece yürüyen, bir de bunların süvarileri var, sipahileri. Onlar kimler? Sağ garipler, sol garipler gibi gibi. Evet, Kapıkulu Ocağı'nın bozulmasının en önemli nedeni Yeniçerilerin askeri eğitim almaması yüzünden mi? Devşirme sisteminin terk edilmesi yüzünden mi? Ocağa askerlikle ilgisi olmayanların alınması yüzünden mi? Avrupa ordularının üstün teknolojisi yüzünden mi? Padişahların sefere katılmaması yüzünden mi? Arkadaşlar padişahın sefere katılmaması yüzünden isyanlar çıkıyor. Yeniçeri isyanları. Ama Kapıkulu ocağı bozulmuyor. Dikkat, ocağa askerlikle ilgisi olmayanların alınması askeriyeyi ne yapar? Bozar. Örnek veriyorum. Günümüzde askeriyeye sen gelip de hiç askerlikle alakası olmayan bir adam alırsan sistemi ne yapmış olursun? Bozmuş olursun. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Geleceğini zannetmiyorum ama bilgi amaçlı, öğrenme amaçlı bir soru olmuş. 17. yüzyılda Osmanlı donanmasının gerilemesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Coğrafi keşiflerin etkisi, denizcilik teknolojisinin yenilenmemesi, Cezayir ve Tunus'un kaybedilmesi, Venedik'in Akdeniz'de güçlenmesi, kaptanı deryaların yetersiz olması. Arkadaşlar maalesef teknolojide zayıf olmamız, donanmada zayıf olmamıza sebep olmuştur. Tabii ki diğerleri de etkilidir ama en genel sebep budur arkadaşlar.
Evet, bu soru size soracağım soru olacak arkadaşlar. Bakayım ne diyeceksiniz cevaplarda. Kadızadeliler Hareketi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Osmanlı'da batılılaşma yanlısı bir gruptur. Dini konularda katı bir tutum benimsemişlerdir. Padişah mutlak otoritesini savunmuşlardır. İsyan ederek Celali hareketlerine katılmışlar. Bilimsel çalışmaları desteklemişlerdir. Kadızadeliler. Kadının ne olduğunu bileceksin. Kadızade demek kadı oğulları hareketi demektir. Bu soruyu ise yorumlarda cevaplamanızı istiyorum. Daha önce gelmedi çünkü, o yüzden sizin cevaplamanızı istediğim ve şahsım adına yazmış olduğum bir sorudur arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar dinleyenler umarım fayda sağlarlar. 17. yüzyılı dinliyorsun, sorularını çözüyorsun. Kaç net yaptın bana da yorumlarda yaz. Kadızadelilerle beraber biraz araştır bakalım. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Ben Tansel Hoca. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.